on yedi Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Robert Koch Enstitüsü sosyal statü ile salgına yakalanma ve ölme riski arasında bir bağlantı olduğunu açıkladı. Yoksulların salgında ölme riski zenginlerin riskine göre yüzde elli ila yetmiş arasında oranla artıyor. Yani korona dar gelirlileri vuruyor. Onlar fabrikalarda dip dibe çalışmaya devam etmek zorundalar, otobüse binmek zorundalar, trenlerde yan yana oturmak zorundalar. Kronik hastalık oranı da zenginlere göre daha yüksek. Bu nedenle ölüm riski de artıyor. Birkaç ay önce yoğun bakım hastalarının çoğunun göçmen kökenli olduğuna dair haberler yapılmıştı. O zamanlar sanki virüsü göçmenler yayıyor gibi bir algı oluşturuldu. Şimdi o haberleri yapanlar utanırlar mı? Hiç sanmam. Geçen sene bu zamanlarda virüs karşısında herkes eşit edebiyatı yapılıyordu. Monaco Prensi, İngiltere Başbakanı falan virüse yakalandı ama aradan geçen süre zarfında her yerde olduğu gibi burada da ibre zenginlerden yana kaymaya başladı. Hem maddi olarak kazanç sağladılar bu süreçte hem de kendilerini korudular. Tüketici Derneği de buna dikkati çekiyor. Başkan Müller Handelsblatt gazetesine konuştu. Siyasetçiler şirketler için cömert yardım paketleri hazırlıyor. Tüketicilere çok az destek veriliyor. Kriz politikası tek taraflı dedi. üç yüz avro çocuk parası dışında bir şey verilmedi. yüz elli avroya da söz verdiler aylar önce. O para da inşallah Mayıs ayında ödenecek. Büyük şirketlere, holdinglere çok cömert destekler sağlandı. Ama küçük işletmeler unutuldu. Birçoğu maalesef kapanma tehlikesi altında. Yardımların ödenmesi gecikiyor. Bunun sebeplerinden biri dolandırıcılık girişimleri. on beş bin şirket hakkında bu nedenle soruşturma başlatıldı. Ama bu işletmelerin sorunu olmamalı. Devletin sorunu olmalıydı. Ama işletmelerin sorunu oldu. Çünkü yardımlar geciktirildi. Herkesin durumu çok kötü değil. Almanya'daki finansal varlıklar yedi trilyon avroya yükseldi. Ortalama yüz avroda on altı avro tasarruf edildi. Bankaya yatırıldı bu para. Tabii ortalamayı yükseltenler olduğu gibi düşürenler de var. Milyonlarca insan da ay sonunu getiremiyor. Birçok banka hesabında belirli bir miktarın üzerinde parası olanlardan negatif faiz almaya başladı. Yani banka size faiz ödemediği gibi parayı bankada tuttuğunuz için sizden masraf alabilir. Bu şu anlama geliyor. Parayı bankada tutmayın, alın, harcayın. Bu bir Merkez Bankası politikası. Bankadaki para miktarının artmasının bir sebebi de harcayacak yerlerin kapalı olması. Perakendeciler Birliği planlanan yeni tedbirlerden şikayetçi, Anayasa Mahkemesi'ne götürebileceklerini açıkladı. Başkan Genth, kanun herkese eşit uygulanmıyor dedi. Bazı dükkanlar açılıyor, bazıları açılmıyor. Bir giyim mağazası raflarına tuvalet kağıdı dizip açmıştı.
Almanya'da bugünkü vaka sayıları yirmi üç bin sekiz yüz dört, can kaybı iki yüz on dokuz. Gençler arasındaki vakalar artıyor. S P D'li Lauterbach bu nedenle okulları açmanın çok tehlikeli olduğunu düşünüyor. İlk varyantlarda çocuklar ve gençler çok daha rahat atlatıyorlardı ama mutasyon nedeniyle artık bu geçerli değil. Yatarak tedavi yirmi otuz yaş aralığına kadar düştü. Bu arada Lauterbach'ın da arabasına saldırı düzenlendi. Küçük bir smartı varmış. Korona inkarcıları ona boya atmışlar. Adalet Bakanı bu gösterilere karşı daha sert davranılması gerektiğini düşünüyor. Okulu bırakan çocukların sayısı da artıyor. Gençlik Dairesi bunun iki katına çıkabileceğini açıkladı. Başkan Bahr, Funke Medya'ya yaptığı açıklamada bu sene iki yüz on bin gencin okulu bırakmasını bekliyoruz dedi. O zaman bir şeyler yapın, bırakmasınlar. Z D F de bir anket yayımladı. Buna göre halkın yüzde elli üçü sokağa çıkma yasağına karşı, yüzde kırk üçü ise daha sert tedbirler istiyor. Brandenburg eyaletinde insidansın yüzün üzerinde olduğu yerlerde yirmi ikiden sonra sokağa çıkma kısıtlaması başlıyor. İnsidans iki yüzü geçerse okullarda kapatılacak. Başbakan bazı hastanelerdeki durumun çok dramatik olduğunu söyledi. Schleswig-Holstein eyaletinde de bir köyün yarısında acil durum freni çekildi. Diğer yarısı eskisi gibi devam ediyor. Saksonya'da da bir kasabada yüz elli metrelik cadde var. sekiz farklı kural var. Saarland Başbakanı sokağa çıkma yasağına karşı çıkıyor. Herkes ayrı telden çalıyor. Avusturya Mayıs ayında kısıtlamaları kaldırmayı düşünüyor ama Viyana Belediye Başkanı temkinli. Her yerin açılması pek mümkün görünmüyor dedi. Okullarda bu hafta bine yakın pozitif vaka tespit edildi. Başbakan Kurz buna rağmen umutlu. Belçika'da da durum iyiye gidiyor. Günlük can kaybı haftalar sonra ilk kez azaldı. Hastanelerdeki hasta sayısı da düşüşte. Ülkede R değeri birin altına indi. Belçika'da bugüne kadar yetişkinlerin yüzde yirmisine yani beş kişiden birine aşı yapıldı. Hollanda'da ise zorunlu karantina ihlal cezası dört yüz otuz beş avroya çıkarılacak. Maliye Bakanı on beş Mayıs'tan itibaren yurt dışından gelenlere bu cezanın uygulanmasına ilişkin bir yasa taslağı sundu. Bu cezanın sabıka kaydına da işlenmesi anlamına geliyor. Yetkililer karantinayı kontrol etmek için habersiz ziyaretler de yapacaklar. Ülkede gelenlere on gün karantina şartı var. beşinci gün test yaptırıp karantinadan erken çıkmak da mümkün. NASA Ay'a astronot gönderecek. İnsanoğlu kırk sene sonra yeniden Ay'a gitmek üzere hazırlıklara başladı. Bu iş için Elon Musk'ın şirketi SpaceX seçildi. Bu sefer Ay'a bir erkek bir de kadın astronot gönderilecek. Kadın astronot Ay'a ayak basan ilk kadın olacak. Çünkü bugüne kadar hepsi erkekti.
Bu yolculuğun maliyetinin otuz beş milyar dolar olması bekleniyor. İlk seyahatlerin maliyeti çok daha yüksekti. Ama bu esnada birçok teknoloji geliştirildi. Birçoğundan hepimiz her gün faydalanıyoruz. Mesela M R cihazı ve kanser dedektörleri aslında uzay araçlarındaki kusurları bulmak için geliştirilen cihazlar. Çizilmez camlar, toz gıdalar, mesela puding, astronotlar yesin diye. Televizyon, cep telefonu, G P S teknolojisi hepsi uzay teknolojisi sayesinde ilerledi. Yoksa kimse biz teyzeoğlunun evini kolay bulalım diye milyarlarca dolar harcamayacaktı. Uzay çalışmalarında hazır bulmuşken e bari piyasaya da sürelim, biraz para kazanalım diye düşündüler. Amerika Birleşik Devletleri kurulduğunda Osmanlı Devleti dört yüz yetmiş yedi yaşındaydı. Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet döneminde ayın bir haritasını çıkarmıştı. Uluğ Bey'in rasathanesinde yetişen bir isim ve Amerika kurulmadan iki yüz yıl önce dünyanın en modern rasathanelerinden biri İstanbul'daydı. üçüncü Murat döneminde Müneccimbaşı Takiyüddin Efendi bu rasathaneyi kurdu. Padişah bunun için on bin altın verdi. Rasathane kurulduktan üç sene sonra Avrupa'yı bir veba salgını kasıp kavurmaya başladı. İstanbul'da bundan nasibini aldı. Bunun üzerine bir de deprem olunca gerici çevreler bütün bunlar rasathane yüzünden oluyor dediler ve o rasathane donanmanın top atışıyla yıktırıldı. Gidip normal bir şekilde de yıkabilirlerdi ama denizden top attırarak yıktılar çünkü ibret olmasını istediler. Bir daha kimse böyle ilerici işlere kalkışmasın dediler. Bu yüzden Uluğ Bey gibi, Ali Kuşçu gibi bilginler yetiştirmişken, Amerika kıtası keşfedilmeden gözlemevi kurmuşken biz kaldık yaya, onlar gittiler aya. Zaten onu istiyordu gericiler. İnsanlar bilimin değil, onların sözünden çıkmasını istiyordu. Sonrasında ikinci Mahmut döneminde, Tanzimat döneminde yine reformlar yapıldı. Cumhuriyet felsefesi zaten bilime ve aydınlanmaya dayalı bir felsefeydi. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atatürk Profesör Ali Yar'ı çağırdı. Bir astronomi kitabı yazmasını istedi. Gezegenlerin oluşumu, bilim insanlarının hayatı, bunları anlat dedi. Ve bu kitabı liselerde zorunlu ders kitabı olarak okuttu. bin dokuz yüz otuz yedide bir geometri kitabını bizzat Atatürk yazdı. Üçgen, dörtgen, açı, uzay, boyut birçok terimi bizzat kendisi geliştirdi. Ve bin dokuz yüz elli altıda Doktor Wilkins Ay'daki kraterleri adlandırdı. Atlasında en büyük ikinci kratere Atatürk adını verdi. Fatih, Ali Kuşçu, Uluğ Bey kraterlere isimleri verilen diğer kişiler arasındaydı. İsmi verilmeyenler kimdi biliyor musunuz? Dünyanın o en modern rasathanesini bunun yüzünden deprem oluyor diye top atışıyla yıktıran gericilerdi. İşte yüzyıllar sonra yazılacak olan tarih kitaplarında da bugünün ilericilerin isimleri yazılacak. Ve şirketi NASA tarafından bu yeni insanlı uzay yolculuğu için seçilen Elon Musk, Türkiye'ye geldiğinde Anıtkabir'i de ziyaret etmişti. Sonrasında sosyal medya hesabından Atatürk'e atfedilen o ünlü sözü paylaştı. Eğer bir gün benim sözlerimle bilim çelişirse bilimi seçin. Hoşça kalın.